Batman Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü olarak on iki ay boyunca, tüm sene boyunca olimpik, yarı olimpik kapalı havuzumuzda yüzme derslerimiz devam etmektedir. Bunun yanı sıra coğrafi, ilimizin coğrafi özelliklerinden dolayı havaların çok çabuk ısınması ve çok sıcak geçmesinden dolayı çeşitli civar iller, ilçelerimizde, semtlerimizde boğulma vakalarının çok olması bizleri çok üzmektedir. Bunları da hedefleyerek ulaşabildiğimiz kadar tüm çocuklarımıza ulaşmayı hedefliyoruz. Bununla birlikte daha önceden hiç havuzda yüzmemiş, havuza uzak olan çocuklarımızla başladık. Köylerimizdeki çocuklarımızı getirdik. Merkeze bağlı bulunan okullardaki çocuklarımızı okul müdürleriyle bağlantıya geçerek taşıma yoluyla havuzumuza getirdik ve yüzme derslerine kanalize ettik. on iki ay boyunca devam eden kurslarımızda şu ana kadar toplamda beş binin üzerinde çocuğumuz faydalanmaktadır. Yaz aylarında gelmiş olması münasebetiyle, ayrıca okulların da kapanmış, kapanacak olması münasebetiyle de e, yüzme branşına ciddi derecede e, katılım söz konusudur. Elimizden geldiği kadar havuzumuzun da e, kapasitesine göre e, ortalama sekiz bin dokuz bin civarında çocuğumuzu bu sene havuzumuzdan faydalandırmayı düşünüyoruz.
Burada yüzmeyi öğreniyoruz. Hoca, çok iyi vakit geçiriyoruz. Hocalarımız bize yüzmeyi öğretiyor. Ben iki ayda yüzmeyi öğrendim. Çok iyi de yüzüyorum. Okul tatili olacak. Sonunda gelmeye devam edeceğim.
Yüzmeyi öğrenmek için geldim. Hocalarımız burada bize çok iyi yüzme öğretiyorlar. Batman Belediye Kadın Spor Kompleksinde hocalar, hocalarıma teşekkür ediyorum. Buraya geldiğimde hiç yüzme bilmiyordum ama şimdi tam biliyorum.